Ben bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da güzel oyunlar oynayacağız. İstiyorum. Şimdi ay şu bölümde çok kötüydük. Ben size bugün e, Minecraft'ta e, trambolin yapmayı göstereceğim. Başka şeyler de yapmayı göstereceğim. Bugün bugün sizlere hem tuzak hem de evet yani bugün ben sizlere ay ne diyorum ya. Bugün işte biz tuzaklar yapacağız. Tuzak. Önce uygun bir alan bulalım. Hadi ben az bir şuradan çıkayım. Ay durdu mu yine? Heh, tamam. Şurayı bir silelim. Düz, düz dünya. Ha. Ben burayı. Şimdi bir T N T bu. Çakmak ne işte. Bu. Bu. Sonra başka hem de love. Ondan sonra başka ne var? Ne var? Heh, sonra şöyle. Ondan sonra şey var. Daha bir sürü şey olduğu için bir sürü eşya da lazım. Şimdi önce ben size bir şey göstereyim de bir tane eşya alacak. İşte herhangi bir bloğu alın elinize. Ben de şu taktiği bir alayım. Siz herhangi bir bloğu alıyorsunuz. Bunu bak şimdi ev tuzağında iki bir yol, iki yolu var. Yani çünkü ben şimdi ev yapmayacağım, yoksa bayağı bir zaman alır. Ya da ben yapayım, video doldurayım. Ama tabii ben kısa bir ev yapacağım. Hadi bir izleyin ya. Şöyle ev yapalım önce. Kısaca bir ev. İğrenç olsa da hiçbir şey olmaz. Zaten sadece sizlere gösteriyoruz. Şöyle yapalım. Yerleri şey yapalım ki. Yerleri şöyle iki kere şey yapın. Yani kazacaksınız böyle iki kere. Şimdi kazdınız mı? İşte T N T'ler koyuyorsunuz önce. Şöyle koymuyorsunuz.
Önce ben şu an size birincisini gösteriyorum. Birincisi şöyle. Sonra şu odunları alıyorsunuz, üstüne koyuyorsunuz. Tabii şu an böyle gene patlamaz. Çakmakla hiçbir alakası yok. Sonra ne yapıyoruz? Şuraya koymuyoruz. Sonra onun dışında her tarafı basınç tahtalarından koyuyoruz. Şöyle düzelteyim de biraz güzel görünsün. Şöyle düzeltip koyduk ama. Ana koyduk. Her ikisi şöyle geçti, patlıyordu. Şimdi ben size ben kısaca tekrar da göstereyim. Her şöyle diyelim var. Her birisini diyelim ki yaptık. Sonra diyelim. Şöyle var. Her şey diyelim ki yaptık. Ev diyelim şimdi bu. Hadi T N T'lerde koyuyorsunuz istediğiniz kadar. Sonra bunlarda istediğiniz bloklarda herhangi birisinden koyuyorsunuz. O zaman tahtası koyuyorsunuz. Sonra diyelim ki şimdi evi, şimdi evi sahibi geldi, kapıyı açtı. Tabii siz isterseniz e, satın yaptık. Geçerken bunlara basıyor. Buraya diyor. Patlıyor bir anda. Ölüyor evet. Muhtemelen ölür. Elma zırhlı olsa bile. İkinci tuzak da ona benzer ama daha da güzel. Şöyle yapalım. Diyelim ki şöyle şey yaptık. Yapıyorsunuz değil mi? Bu kadar değil. Sonra yanları zaten her zaman böyle blok olur. Da. Şöyle yapıyorsunuz işte. Sonra şey alıyorsunuz. Elinize. O yerde. Tuzak şeyi. Sonra alıyorsunuz. Şunları da kazıyorsunuz. T N T'ler yok. Şöyle şuraya koyacağız. Bir de şuraya. İsterseniz daha büyük patlaması için şöyle de yapabilirsiniz.
Evet, diyelim ki böyle koyduk. Böyle de yapın. Sonra da elinize ip alın. İp. Ya bu çok küçük oldu değil mi? Şimdi o zaman bir şey yapalım. Şurada dursun. Şöyle koyduk. Böyle koyduk, böyle oluyordu. Şimdi biz deneme yapalım. Bir dakika. Aa, bakın eve bak. Bir girelim. Orası mı? Ana ana. Nene patladı. İşte böyle bir şey. Üçüncü tuzak ise şöyle. Ay nasıl diyelim? Şöyle şöyle diyelim ki o ve tekrar öyle şöyle bir ev yapalım işte. Şimdi sonra istediğiniz bir kapı alın işte. Böyle yaptınız diyelim. Diyelim ki şöyle siz birisi, birisi trollemek istiyorsunuz. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Şöyle yapacaksınız önce. Veya bir şey yapacaksınız tabi. Kazanacaksınız. Ki eve o, o kadar, ne kadar T N T o kadar ev patlaması demektir. O yüzden işte koyuyorsunuz. Koyabildiğiniz kadar. Sonra üstüne çimenle koyuyorsunuz. Şimdi şöyle. Aa, olmadı. Ve diyelim ki şimdi nerede ihtiyacınız onu? Ha, bura. Sonra ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Şurada alıyorsunuz. Şöyle istediğiniz kadar uzatıyorsunuz. Ve şu an burada evin şeyi var. Evin şeyini kırıyorsunuz. Zaten e, şey oluyor. İçinden geçiyor. Bu çok video ama yani siz şey yapıyorsunuz. Şuraları kırıyorsunuz. Gerisi duruyor. Yani siz uzatabildiğiniz kadar uzatıyorsunuz. Tabi e, altı metre falan olmayacak. Yoksa hiç şey olmaz. Sonra ya bu ya buton ya da şey koyacaksınız. Şarta. Sadece kişi birisi seni trolleyeceksiniz. Şöyle eğilelim. Bakın şimdi.
Birisi bir geliyor arabası patlayacak. Böyle. Şu, üçüncü tuzak şöyle. Şöyle bir şey yapalım. Şöyle tuzak. Size size nasıl söyleyeyim? Şöyle bir tuzak. Size şöyle göstereceğim. Tuzak şöyle. Bir tane elmas alın. Lavlar zaten sizde var. Şöyle yapıyorsun. Önce biz bu ya sabah olsun da. Şöyle olsun. Rastgele yapabilirim. üç, iki, bir, sıfır. Uyandık. Şimdi şöyle istediğiniz kadar derin yapıyorsunuz. Sonra ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Şuraya kadar lav koyuyorsunuz. Sonra buraya da koyuyorsunuz. Direkt şey de burada birileri geçiyor. Sadece şey burada e, ne diyelim, Alex geçiyor. Alex. Kırıyor. Bir adaya bas kırıyor. Sonra çıkıp kırıyor ve yanıyor. Ve bu şöyle bir şey de var. Aslında sersi daha da iyi. Şöyle diyelim. Ne var? Diamond elmas alalım. Sen şöyle de daha iyi olur. Şöyle buraya koyduğunuz şunu şöyle, şöyle şöyle koyalım. Sen şey alıyorsun. Örümcek ağı, örümcek ağı. Dur, örümcek ağı neredeydi? Örümcek ağı, örümcek ağı. Uzun zamandır hiç örümcek ağı kullanmadığım için örümcek ağının yerini unuttum. Nerede, nerede, nerede? Ee, örümcek ağı. Kör mü bakıyorum ne? Ee, bakalım. Zaten burada hiç yok. Nerede? Ay nerede, nerede? Örümcek ağı, örümcek ağı. Heh, bulduk. Bunu alıyorsunuz. Bunu buraya koyuyorsunuz. Diamond'ı buraya koyuyorsunuz. Birisi geliyor. Şöyle bak lava görüyor. Ve daha çıkamıyor. Tabii o zaman survival'de falan olur ya. O yüzden çıkamaz. Çıkmaya çalışsa da şöyle yapsa da çıkmaya, çıkmaya çalışsa da çıkamaz. Tabii survival'de olduğu için yavaş kazı. Sonra düşer düşer. Düşer, sonra lavlı yanar ölür. Ölür böyle. Bu kadar videomuz. Videomu beğenmeyi unutmayın. Haydi bay bay.